Kripto Bakış'tan herkese merhaba. Bugün otuz Eylül iki bin yirmi iki günlerden Cuma, haftanın son günündeyiz. Kapanışta bakalım başlıklarda neler var. Ve MetaMask'ten önemli bir adım. Rusya tarafından bir regülasyon haberi ve piyasalardaki volatil hava nereye gidiyor? Herkese yeniden merhaba. Tabii ki iki gün sonra tekrardan görüşmüş olduk. Önemli bazı sebeplerden ötürü karşınıza çıkamadım. Bugün itibariyle hafta kapanışını birlikte gerçekleştireceğiz. Evet, makroekonomi tarafına baktığımızda çarşamba gününü alıcılı geçiren bir piyasa görünümünden sonra tabii ki perşembe günü maalesef Amerikan endeksleri satıcılı sert tarafa geçiş yaptı. Bunun en büyük etkilerinden biri de Nasdaq içerisinde sergilenen Apple'ın yüzde beş üzerinde kayıp oranlarına tanık olmamızla ilgiliydi. Arkasından tabii ki sert düşüşlerin etkisinde Apple var ama asıl faiz arttırımları sonrası resesyon endişeleri devam ediyor. S and P beş yüz, Dow Jones ve Nasdaq endeksleri de yüzdelik oranlarda kayıp gerçekleştirerek negatif kapanış sergiledi. Arkasından Euro bölgesine baktığımızda Almanya tarafından açıklanan tabii ki Ağustos ayı yıllık enflasyon verisi vardı. Bunun arkasından yetmiş yılın en yüksek enflasyon verisinden sonra tabii ki DAX borsası da yüzdelik oranlarda kayıplar göstererek sert satışlara maruz kaldı. Amerikan on yıllık tahvil getirilerine baktığımızda yüzde üç nokta yetmiş yedi oranından işlem görürken dolar endeksi sterlin tarafında biraz daha güç kaybederek geri çekilme gerçekleştirdi ve yüz on iki dolardan işlem görüyor. Brent petrol tarafına baktığımızda seksen yedi dolar seviyelerinde, tabii ki bu düne göre biraz daha yatay seyirle birlikte devam eden bir fiyatlanması mevcut. Tabii ki bugün ekonomik takvime bakacak olursak önemli veriler var. Almanya işsizlik değişimi, Avrupa Birliği enflasyonu ve Amerika tarafından gelecek olan kişisel harcama verileri takip edilecek. Türkiye tarafına baktığımızda bugün veri takviminde Ağustos ayı tabii ki cari açık verisi açıklandı. iki bin yirmi iki yılının ilk sekiz ayı içerisinde toplamda yetmiş üç nokta dört milyarlık bir açık belirlendi. Bunları bir kenara koyduğumuzda kripto ekosistemine giriş yapıyorum. Çünkü asıl önemli noktalardan biri tabii ki sizlerle buluştuğumuz yer kripto ekosistemi. Hala S and P beş yüz ve Bitcoin'in arasındaki karışık ilişki korelasyonu biraz daha pozitif yönde hareket ederken tabii ki yatırımcıların bir boğa bekleyişini gitgide zorlaştırdığı ve sabırlarının sınandığı noktaya getirdi. Global ekonominin yansımaları bir kenara dururken New York Meksiko Üniversitesi'nin ekonomi bölümünde olan araştırmacılar tarafından bir makale yayınlandı Bitcoin ile ilgili. İklim hasarını araştırıyordu bu makale ve Bitcoin'in dijital altından ziyade dijital petrol gibi hareket ettiğini öne sürdüler. iki bin yirmi üç yılına kadar aslında regülasyon çerçevelerinin alanı biraz daha daraltması ve netleştirmesinden ziyade aslında hala enflasyon baskısından kurtulamayan bir Bitcoin fiyatlanması görüyoruz. Biliyorsunuz ki birkaç gün önce F E D Başkanı Powell'ın DeFi üzerinde ciddi regülasyonlara ihtiyaç olduğunu dile getiren bir açıklaması vardı.
Tabii ki DeFi projelerine yatırım yapanların da aklında biraz soru işareti var. Genel olarak fiyatlanmalara geldiğimizde Bitcoin'in aslında psikolojik direncinin yirmi bin dolar üzerinde kaldığını görüyoruz. Fakat şu an bir haftadır yaklaşık olarak on sekiz bin üç yüz ve on dokuz bin altı yüz elli dolar arasında akumüle bir şekilde fiyatlanma göstermeye çalışıyor. Bu da Bitcoin'in en büyük sınavlarından biri oldu bu hafta. Yatırımcılar Ethereum tarafına baktığında ise bin üç yüz doların üzerinde sabah saatleri itibariyle bir yükseliş gördü. Bakalım psikolojik direncini nereyi belirleyecek? Aslında bin üç yüz dolar Ethereum için ciddi bir destek seviyesi olabilecek önümüzdeki günlerde. Solana ise fiyatlanmasını otuz üç nokta elli dolardan fiyatlanırken tabii ki otuz beş dolara yaklaşmak üzere. Bakalım istikrarını ne kadar süre gösterecek bu fiyatlanmada. Şimdi hepsini bir kenara koyuyoruz. Kripto ekosisteminde birkaç gelişme var. Bakalım neler olmuş. İlk haberimiz Texas Vermont düzenleyicilerinden geliyor. Yani tabii ki bir regülasyon çerçevesi belirleyecek olan kişiler tarafından, o da Celsius'un aslında stablecoin satışına itiraz etmeleriyle ilgili. Evet, bir kripto cüzdanı olan MetaMask'tan bir haber var. O da tabii ki MetaMask'in aslında DApp üzerinde gerçekleştirdiği bir arayüz var. Bu arayüz ne işe yarayacak? Tabii ki birçok farklı platformda, daha doğrusu zincirde bulunan hesapları tek bir arayüzde görmenizi sağlayacak. Ve bir diğer haberimiz ise Rusya tarafından geldi. Rusya enerji zengini olan bölgelerde kripto yasa taslağı anlaşmasına vardığını açıkladı. İspanya'nın en büyük telekomünikasyon firması olan Telefonica tabii ki kripto ve Bitcoin ile ilgili teknoloji ürünlerini kabul ettiğini açıkladı. Ve bu yıl başından bu yana toplamda A B D piyasaları içerisinden on trilyon dolarlık para kaybı oldu. Evet, genel olarak gelişmeler bu şekildeydi. Bakalım fiyatlanmalar nereye gitmiş? Evet, şimdi metriklere bakacağız, fiyatlanmalara neler olmuş hızlı bir şekilde ekrana dönüyorum o yüzden. Bitcoin, Ethereum, B N B, X R P, Cardano, Solana, Doge, Polkadot, Uni, daha birçoğu, birçok altcoin'de şu an itibariyle öğleden önce gördüğünüz fiyatlanmalar belirtelim. Bir buçuk saat önce görüyorsunuz bunları. Bir tık yukarı doğru hareket etmeye başladı. Sert satışların arkasından yine bugün biraz daha tepki alımlarının buy the dip diye düşünüp aslında altcoin'lere ciddi bir anlamda aralarından sıyrılmasına sebep olan yatırımcıların bir yönelimi oluyor. Anlık olarak her ne kadar hacim artsa da yine beklenilenin üstünde kalıcı bir şekilde kalmıyor. Evet, Bitcoin, Ethereum, B N B ve X R P piyasa büyüklüğü olarak ilk dördüncü sırada yer alırken Bitcoin yirmi dört saat içerisinde artık biraz daha alıcılı tarafın hakimiyeti altına gelmiş. Ethereum da aynı şekilde yüzde yetmiş yedilik bir terminalde yüzdelik oranla artış gösterirken tabii ki X R P'de şu anda yüzde yetmiş altı noktasında alıcılı tarafa geçmiş durumda. B N B de yavaş bir şekilde aslında artış gösterirken bugün itibariyle yüzde doksan alıcılı bir tarafın geldiğini gösteriyor. Zaten kendi platformunda da Bir komisyon tutarı olarak kullanıldığı için aktif olarak transaction hareketleri B N B üzerinde devam ediyor aslında. Evet, hemen diğer terminale geliyorum. Diğer terminale baktığımızda full yeşil bir ekran görüyorsunuz. Aslında bu sabah saatlerinde biraz daha kırmızı bir taraf vardı. U S D C, U S D T ve B U S D de dahil olmak üzere artık o tarafların da yeşil olduğunu görüyorsunuz. Önemli bir noktayız. Hem ay sonundayız hem de hafta kapanışındayız. Önümüzdeki hafta hem güzel bir ay başlangıcı hem de aslında fiyatların biraz daha volatil kısmın bir kenarda kalabileceği bir sürece girebiliriz. Çünkü akumüle olan bir fiyatlanma var ve bu süreçte de Bitcoin'in bu durumu yatırımcılar için çok kritik. Aslında sakin bir limana geçmek isterken hala volatil hareketler makroekonomi tarafında devam ediyor. Evet, burayı da geride bırakırken ne yapıyoruz? Tabii ki hızlı bir şekilde teknik analize geçeceğiz ama öncesinde kripto piyasası büyüklüğü var. Düne oranla toplamda aslında yüzde sıfır nokta yirmi üç bir tık daha yukarı yönlü büyüme gösterdi. DeFi tarafında ise piyasa değeri yüzde sıfır nokta üç oranında arttı. DeFi çok güçlü bir semptom vermiyor. Zaten Powell'ın açıklamasından sonra da DeFi projelerine yatırım yapanlar genel olarak biraz daha kafaları karışmış durumda. Evet. Şimdi buradaki aslında anlık yükselişlerde biraz daha majörlere yönelimi daha artı bir şekilde olduğunu göreceksiniz. Evet, buradaki piyasa değerinde de şu an dokuz yüz on iki nokta on yedi milyar olarak gözüküyor. Düne oranla bir tık daha yukarı eğilimi var ama hafta sonu bu biraz daha yatay seyirde kalabilir diyoruz. Evet, Bitcoin'in teknik analizine geliyorum. Burada yatay trend çizgilerimle birlikte belirtmiş olduğum noktalar vardı. Artık bu noktaları da geride bırakırken yeni destek noktaları kendine belirtirken on sekiz bin yüz on sekiz dolar en alt kritik destek seviyesi olabilir diyoruz önümüzdeki günlerde. Tabii ki yukarıda kendini test edeceği yerler var. Hareketli ortalamanın üstünde on dört günlük hareketli ortalamanın da üstünde bir fiyatlanma gösterirken şu an on dokuz bin beş yüz kırk bir dolardan fiyatlanma gösteriyor. Alt desteğim on dokuz bin üç yüz elli iki olarak göstermiş. Hareketli ortalamaya göre de on dokuz bin iki yüz altmış bir olarak gösteriyor. Tabii burası hareketli ortalama olduğu için fiyatlarda değişiklik gösterecek. Günlük olarak baktık Bitcoin'e. Bu kadar aslında yakından girmemin sebebi şuraya geldiğimde fiyat konsolidesini buradaki yeşille e, lila renk yani mor renk arasında bir konsolide fiyatlanma gösterebilir diyoruz. Ama akumüle olduğu bir nokta var ki o da aslında on dört Eylül'den bu yana düşüşe geçtikten sonra bir fiyat aralığına sıkışması diyoruz. Evet, Bitcoin'i geride bırakırken Ethereum'a geliyorum. Ethereum'un teknik analizine baktığımda burada belirttiğim dikdörtgen var. Tabii ki bu alan içerisinde bir fiyatlanma gösterebilir. Yatay trend çizgilerimin de daha altında bir daralma gösteriyorum ve buradaki daralmada fiyatın aslında bin iki yüz on bir dolarla hemen söyleyelim bin beş yüz dolar arasında ciddi bir uçurum var ve buradaki fiyat aralığında Çok fazla kendini ne yukarı atabiliyor ne aşağı çekebiliyor. Burada akamüle fiyat belirttiğimiz noktalardan biri bin üç yüz psikolojik direnciydi Ethereum'un. Zaten buraya baktığımızda hemen dikdörtgene tıklıyorum. bin üç yüz seksen beş tepki verip yukarı yönlü hareket edebileceği, bin dört yüz doları artık görebileceği en alt noktası da bin iki yüz kırk dörde inerse bin iki yüz on dolara kadar geri çekilme yaşayabilir diyoruz. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, burayı geçtikten sonra altta stok R S I'm var Ethereum'da. Stok R S I'de artık bant aralığının üstünde. R S I'm de elli üçe kırk dokuz, yani aslında şu an hacmin e, hareket etmediğini, bundan sonra gelirse mumun alıcılı yönden sonra satışa direkt geçebileceğini gösteriyor ama buradaki alım tarafının satış tarafına göre bir tık önde olduğunu gösteriyor. Hacim ortalamasının altında bu fiyatlarda şu anlık kendini biraz daha gayretle tutmaya çalışabilir diyoruz Ethereum. Evet, X R P demişken bugün bültende de X R P söyledik. Artık yüzde on birlik, yüzde on ikilik bir artış gösterdi. O yüzden bugün sizler için uzun zamandır almadığım X R P'yi aldım. X R P'ye geldiğimde burada da yine belirttiğim bir kanal var ki bu da dikdörtgenin içerisinde bir fiyat aralığı. En yüksek sıfır nokta elli altı X R P için dedim. Burası tepki vermesi gereken yüksek psikolojik direnci en üst noktalarda ve aslında orta seviyesi de sıfır nokta kırk dört, sıfır nokta kırk sekizden fiyatlanıyor. Yani orta, ortalama satışın da üstünde bir fiyatlanma. Hareketli e, ortalamanın da üstünde günlük olarak bakıyoruz ve en alt noktası da sıfır nokta otuz, oraya kadar geri çekebilir diyoruz. Tabii bu en alt desteği olarak belirleyebilirsiniz. Bu ciddi bir aslında şu anki fiyatlanmasından bayağı uçurum olan bir nokta sıfır nokta otuz. Ama buraya baktığımızda genel olarak dört saatlik baktığınızda biraz daha fiyatları birbirine yakın tutarak hareket edebilirsiniz diyorum. Evet, son olarak da stok R S I ve R S I'ye baktığımızda zaten R S I'miz ciddi anlamda yukarı yönlü hareket etmeye başlarken stok R S I'mizin de uçları aşağı yönlü devam ediyor. Biraz daha satıcılı tarafın X R P'de hakim olabileceğini gösteren verilerden biri olabilir. Evet, genel olarak teknik analizimiz de bugünlük bu kadardı. Haftaya tekrardan görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.